Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Blender'da sıfırdan bir tane e, mermer texture'ı oluşturacağız. Mermer dokusu. Bunu resim olaraktan koymadık. Bu e, kullandığımız node'lar ile kendimiz oluşturacağız. Biz e, internetten baktığımızda marble texture yazdığımızda bu şekilde e, dokular çıkıyor. Biz bu resmi kullanmak istemiyoruz diyelim mesela. Onu node'larıyla nasıl yapacağız? Bunu yapacağız sizlerle birlikte. İşlemi bitirdiğimizde bu şekilde bir sonuç çıkacak. E, bunu başlayalım şimdi. Nasıl yaptığımızı göstereyim size. Sahnemdeki küp nesnemi sildim. Daha sonra buraya bir tane plane nesnesi atadım. Bu plane nesnesini ortadan bir tane e, loop cut attım. Daha sonra ikiye basaraktan şu edge kısmını seçtim. Bunu seçtikten sonra C T R L B ile buna bevel işlemi uyguluyorum. Bunun tam yarısı olması için e, mouse bu şekildeyken nokta sıfır beş yapıyorum. Nokta beş yapıyorum. sıfır beş değil de şu şekilde. Tekrardan göstereyim. C T R L B yaptık. Daha sonra nokta beş dediğimde bunun e, yarısı kadar uzatmış olduk. Daha sonra bir de yandan e, loop cut attım. Bu şekilde şunun kenarlarını şimdi şey yapacağız. E, mermerlerin aralarındaki o derz dediğimiz kısımları yapacağız. Buradan e, şu edge'leri seçiyorum. Bunu seçtikten sonra tekrardan C T R L B yaptım. Bu şekilde iki tane geliyor. Mouse'un tekerleğiyle bir kere daha e, arttırdım. Şu ortasında bir tane daha çizgi oluştu. Şimdi şu, şu şekilde ince bir şey yapacağım. Ş- şöyle olabilir. Daha sonra bu ortadaki edge'i alta basılı tutarak elim shift'teyken basıyorum. Şu tam ortadakini. Daha sonra bir de şu yandakini seçtim. Bir de buradaki diğer edge'i seçtim. Şimdi bunu seçildiğinden emin oldum hepsinin. Bunu G ile Z ekseninde birazcık aşağı indiriyorum. Şu şekilde yeterli olur. Bu şekilde e, aralarına çizgi koyduk. Yani şu mermerin kendisi. Bunu e, tekrarlayan bir şekilde yapacağız. Bunun adı e, Seamless Texture diye geçiyor. Birbirini tekrar eden yani. Bunu yaptıktan sonra şimdi e, shading kısmına geçebiliriz. Şöyle nesneme yakınlaştım. Şimdi ilk başta bir tane new diyerekten varsayılan olarak principle'ı oluşturdum. Daha sonra Shift A ile buraya V yazdığımda şurada Voronoi Texture var. Bunu geldim. Bunu koydum buraya, ekledim. Daha sonra şu F bir kısmından bunu Distance to Edge olaraktan işaretledim. Bu distance'i Base Color'a getirdim. Base Color'a getirdikten sonra bu şekilde bir e, doku geldi. Bu ayarları varsayılan olaraktan bırakıyorum. Daha sonra bunun yanına bir tane de Noise, Noise Texture ekliyorum.
Şu şekilde ekledim. Daha sonra bunun color'ını da bunun vektörüne e, yerleştirdim. Daha sonra bu Noise Texture'ın ayarlarını yapacağız. Görüntü gelsin. Şu şekilde geldi. Biraz kötü bir görüntü oldu. Bunun scale'ini düşürüyorum. Şu şekilde düşürdükçe daha çok mermer e, dokusuna yakın bir doku oluyor. Şunu mesela sıfır nokta dokuzda bırakabiliriz. Daha sonra bunun detayını arttırıyorum. Şu şekilde on iki yapayım bunu. Tam şöyle on ikide kalsa yeter. Bu şekilde yaptık. Daha sonra burada e, distort kısmı var. Distort kısmı da şu şekilde bunu e, artık yoğunlaştırıyorum desek, döndürüyorum desek o şekilde bir şey yapıyor. Bunun ayarını da ikide bırakacağım. Gördüğünüz gibi az çok mermer oluştu zaten. Bunların ikisini şu kenara koydum. Şimdi bunun renkleriyle oynayacağım. Buna renk vermek için yine Shift A ile buraya Color Ramp ekliyorum. Şu şekilde ekledim. Bu beyazı biraz bu tarafa çektiğim zaman gördüğünüz gibi orta taraflar beyaz bir şekilde kalıyor. Bu beyazın rengini değiştirdiğim zaman ortadaki renkler değişecek. Şu kenar yine siyah olacak çizgiler. Bunu şu şekilde pozisyonunu iki yüze kadar getirdim mesela. Şöyle kalabilir. Daha sonra bu siyah çizgi yerine de ben gri çizgi yapmak istiyorum. Mesela şu gördüğünüz gibi kenarlarındaki çizgiyi değiştiriyor. Şunu sıfır diyeyim. Geri aldım. Şunu geldim. Bunu şu şekilde hafifçe gri renk yaptım. Bu şekilde e, mermerimiz oluştu. Daha sonra bunun e, parlamasını ayarlamak için şöyle baktığımızda bizim mermerden yansıma gözükmesi lazım. Bu yansımayı yapmak için de buradan bir tane Glossy B S D F ekliyorum. Bu Glossy bizim roughness yansımayı kontrol ediyor. Bunu ikisini bir arada kullanmam için araya bir tane Mix Shader eklemem lazım. Bu Mix Shader'ı da koydum buraya. Daha sonra bu Glossy'yi birinci shader'a, şu Principal olan kısmı da şunun ortadan bağını kesmek için C T R L sağ tık ile bunun bağını kesiyorum. Bu Principal'ı da buraya koydum. Daha sonra ikisinden gelen mix'i de karışımında şu Surface'e getirdim. Daha sonra bu, e, roughness'ı şu şekilde çok düşürdüğümde böyle yansıma gözüküyor. Fakat biz bunu şöyle hafif bir şekilde bıraktığımızda şu şekilde yansıması, e, gözüküyor. Buradaki mix'i de arttırdığımız zaman bire getirdiğimizde Principal daha ağır basıyor. Sıfıra getirdiğimizde ise tamamen glossy gözükmüş oluyor. Şu şekilde bunu da sekiz yüzde bıraktığımızda yansımalı bir şekilde, e, görebiliyoruz.
Ee, bunu tekrar ettirmek için şu şekilde bir yöntem izleyebiliriz. Şu anda e, mermer dokumuz tamamladık. Buradan modifier'lardan Array modifier'a geldim. Şuradakini sıfır yapıyorum X'i, Y'yi bir yapıyorum. Bunu uzattığımda gördüğünüz gibi şu şekilde e, mermer dokumuzu kullanabiliyoruz. Bunu istediğiniz yerde artık kendiniz yapabilirsiniz. Eğer bu tarz doku videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.